Heh. Sen herhalde rehbersin. Gel bakalım kırmızılı koç. Hani muhafız yok mu? Oo, sen sürü liderisin, gel. Ama sana göre biraz büyük değil mi kelek? Kuzucuk. <laughs> Kuzucuk. Sen nasıl taşıyorsun onu? Kuzucuk. Şu keleğin bir çal da bir görelim, gel. Me. Rehber. Keleğe çal bir çal. Me. Kelek senden büyük. Senin kolyen de güzelmiş. Ha, paşa. Lan niye yattın lan? Paşa. Yoruldun mu oğluş? Yorgun musun? Çok mu yoruldun? Ne oldu? Yayla yolu yordu mu seni? Yaylaya çıkınca rahatlarsın. Me. Me. Hangi yaylaya gidiyorsunuz? Söyleyin bakayım kuzucuk. Ne toplantısı yaptınız burada? Yaylada hangi ot yenilir, onun mu toplantısını yaptınız? Karaböcük.
O saraylara yaklaşmayın, tamam mı? Çoban kayboldu. Kırmızılı gel kırmızılı. <laughs> Me. Me. Bebecikler, siz su mu içiyorsunuz? Bebek. Kuzucuk, sen su mu içiyorsun? Afiyet olsun, afiyet olsun. Yayla suyu iyidir. Ama bak, koca oğlanla kurt sizi gözlüyor karşıdan, haberiniz olsun, ben sizi uyartım. Duydun mu? Koca oğlanı duyunca ters ters bakıyorsun. İç iç kuzucuk iç. Afiyet olsun, yarasın. Afiyet olsun, bal şeker olsun. Nasıl, tatlı mı yayla suyu? Kuzucuk. Gel. Hah. Kuzucuk kendini attıydı yaylaya. Başladı anılamaya çimenlerde. Buldunuz taze otu, serin havayı yaylada tabii ki meğlersiz.